Avrupa Ligi dördüncü haftasında Malmö ile karşılaşacak Beşiktaş için maç analizimizde karşınızdayız. Öncelikle Malmö'yü tanıyalım. bin dokuz yüz on yılında kurulan takım İsveç Ligi'nde en çok şampiyon olan ekip olarak dikkat çekiyor. Mavi beyazlı ekibin yirmi dört lig şampiyonluğu ve on altı İsveç Kupası zaferi bulunuyor. Son iki sezondur teknik direktör Henrik Rydström yönetiminde dört iki üç bir formatında sahaya çıkan Malmö maçlarını yirmi iki bin beş yüz kapasiteli Eleda Stadyumunda oynuyor. Kulüp dünya futboluna Zlatan İbrahimovic kazandırmasıyla da tanınıyor. Zlatan bin dokuz yüz doksan dokuz yılında ilk profesyonel sözleşmesini bu kulüpte imzaladı. Ancak Malmö için o yıllar kulüp tarihindeki en kötü dönemlerden biriydi. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında İsveç'in ikinci ligi olan Superettan'a düşen Mavi Beyazlılar genç yıldızları Zlatan'ın performansıyla yeniden İsveç futbolunun en üst ligi olan Allsvenskan'a yükselmeyi başardı. Şimdi en kötü günlerden en iyilerine geçelim ve İsveç futbolunun zirvede olduğu yetmişli seksenli yıllara gidelim. Malmö'nün bugüne kadarki en büyük başarısı bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında İngiliz ekibi Nottingham Forest'a karşı oynadıkları Şampiyonlar Ligi finaliydi. Bu maçı bir sıfır kaybederek İsveç tarihinin ilk Şampiyonlar Ligi kupasını kazanma fırsatını kaçırdılar. Bu sezon Avrupa Ligi'ne üçüncü torbadan katılan Malmö ilk üç maç sonunda topladığı üç puanla yirmi beşinci sırada yer alıyor. Şimdi gelin üç puana sahip bu iki takımın mücadelesini form açısından inceleyelim. Temsilcimiz Beşiktaş son beş maçında iki galibiyet, bir beraberlik ve iki mağlubiyet aldı. Ligdeki son maçında Galatasaray'a karşı mağlup olan siyah beyazların aksine Malmö sezonun bitimine iki hafta kala şampiyonluğunu ilan ederek moral dolu bir şekilde İstanbul'a gelecek. Beşiktaş'ın kadro değeri neredeyse yüz kırk milyon euroya yaklaşırken İsveç ekibi ise yirmi sekiz milyon euroluk bir kadro değerine sahip. Her iki takımın da grupta ilk yirmi dörde girebilmek adına en az altı puana ihtiyacı var. Kalan maçlara baktığımızda Beşiktaş'ın fikstürünün biraz daha avantajlı olduğunu söyleyebiliriz. Ayrıca Avrupa Ligi'ndeki diğer temsilcimiz Galatasaray altıncı haftada Malmö deplasmanına konuk olacak. Peki bu iki ekip şimdiye kadar kaç kez karşılaştı? Beşiktaş ve Malmö toplamda yedi kez karşı karşıya geldi. Bu maçların dördünü Malmö kazanırken ikisi beraberlikle sonuçlandı. Beşiktaş'ın ise yalnızca bir galibiyeti bulunuyor. Bu rekabeti ülkeler açısından ele aldığımızda İsveç takımlarının temsilcilerimize karşı üstünlük kurduğunu görmekteyiz. Bugüne kadar oynanan yirmi üç karşılaşmada temsilcilerimiz on galibiyet alırken İsveç ekipleri on altı kez kazandı ve yedi maç ise beraberlikle sonuçlandı. altı Kasım Çarşamba günü oynanacak bu önemli mücadelede temsilcimiz Beşiktaş'a başarılar diliyoruz. Başka analizlerde görüşmek üzere.